Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere yeni sezonda başlamış olan dizilerimizden biri de Ya Çok Seversin dizisi. Ya Çok Seversin dizisinin güzel oyuncuları Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin'in çok güzel yepyeni kamera arkası eğlenceli görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin kamera arkası günü bir oyun yaptılar. Oyunda tas, kas, makas oynadılar. Taş, kas, makas oyununda Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan hangisi kaybederse yüzünü una buluyordu. Ve çok eğlenceli görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için özel görüntüler paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Ve yepyeni görüntüler istiyorsanız sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için Ya Çok Seversin dizisinin en yeni görüntülerini, setimizden gelen görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videolarımı beğeniyorsunuz.